Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz üzere kardeşim Sprout çıkardı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar biz maç oynadık dışarıda. Top oynadım ben. Kardeşim bir anda evde bağırıyordu. Ben korkunç bir şey oldu zannettim. Bir bak gittim eve. Bir baktım Salih, yani kardeşim Sprout çıkarmış. İnanamadım nasıl çıkarmış dedim. Ve hemen videomuza geçelim. Salih, sen nasıl çıkardın bunu söylemem bize.
Allah inşallah kartlar çıkacak dedi.
En baştan anlat.
Allah inşallah kartlar çıkacak dedi. Sonra çıktı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kardeşimi duydun. Duydunuz. Evet, şarjım 5. Bu arada arkadaşlar bundan sonra normal şeyle oynamıyorum. Kulaksızlık oynamıyorum. Çünkü kulaklık var. O yüzden kulaklık bağlantı geçirdim.
Allah.
Salih peki ama 12 rütbe bildiğiniz üzere. Çünkü hemen video atmadım. Videomu hemen atmadım.
Abi kaç kaç
Biraz zaman geçti. Sonra attım. Aklıma sonradan geldi. Hemen attım Sprout. Videonun başına da atacağım. Yazacağım. Kardeşim Sprout çıkardı diye. Hala ben inanamıyorum Sprout nasıl çıktı diye. Ama kardeşim çıkardı. Bir şey diyecek misin?
Tabii ki de. Arkadaşlar bu sefer abone olmayı, like yapmayı unutmayın.
Teşekkür ederim Salih'lerin için. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şöyle atayım.
Bu arada Salih birisini öldürmüşsün. Şimdi biraz şöyle bir iki kere vurayım. Bakıyorum Salih oynamayı biliyorsun.
Evet. <laughs> Ne olmuş ki?
Oo! Kaç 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 kaç. Aa. Neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar dördüncü olduk ve kupa alamadık. Üzülmedim onu.
Üzüldün mü?
Hayır. <laughs>
Niye üzülüyorsun? Eksi alıyorsun, üzülmüyorsun.
Ya bana arkadaşlar ya Abdullah da gelmiyor.
<laughs> Ne yapıyorsun? Ne diyorsun?
<laughs>
Hadi hazır ver hadi.
Hadi.
Seni bekliyoruz.
Hadi hadi.
İnternetim biraz kasıyor.
Mentor.
İnternetim biraz kasıyor. Şarjım düşük.
Kardeş Sput.
Bir iki daha yatırım.
Arkadaşlar Sprout'umu ben 12 rütbe yaptım. 100 rütbe yaparsam çok sevinirim.
Arkadaşlar dalga geçiyor, diyor ki Sprout'u 12 rütbe yapmışım diyor arkadaşlar. Diyor ki ben onu 100 rütbe yapacağım diyor. Tabii ki oyunda 100 rütbe yok.
Var ki.
Yok ki.
Sana da bir bana Allah.
Böyle kulaklığını çıkarma. Arkadaşlar eğer yorumlara yazar mısınız? Yüzümüzü gösterelim mi yoksa göstermeyelim mi? Yorumlara yazar mısınız?
Abi
Yazarsanız memnun olurum. Bir de bu güzel videoya abone olmaz mısınız arkadaşlar?
Niye?
Abone olmayı like atmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar.
Abi durdurmaz mı?
Oo, 100 canı kalmıştı. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Bay bay.